Herkese selam. Şimdi en son bıraktığımızda bir on beş milyonumuz falan vardı. Şimdi elli dört milyon paramız var. Peki bunu nasıl yaptık? No save moduyla yapıyoruz bunu. Şu programı kullanıyorum ben. Programı internetten temin edebilirsiniz. No save metot olarak yazdığınız zaman bulabilirsiniz bunu. Şimdi şöyle bir glitch yapıyoruz. Hani zaten bunu heistlerde kullanılıyor bunu no save'de. Aynı zamanda apartmanlarda kullanılıyor. Apartman satışı glitch'i yapacağız. Apartman satışını şuradan giriyoruz. Ee, en yüksek dediğiniz zaman bir nokta bir milyonluk bir ev var. Bunu satın al diyorsun buradan. Şimdi sol tarafta benim acayip bir liste göreceksiniz. Toplam on tane satın alabiliyorsun ev olarak. Aynı evi de sürekli satın almak için zaten no save'i kullanıyorsun. Çözersiniz o durumu zaten. Gir çık gir çık yapa yapa. Şu an ben dokuz tane aynı ev almışım. Del Pero'yu sevdiğim için satmak istemiyorum. Onu bozmuyorum. Del Pero'nun konumu güzel. Muhabbet o şekilde. Şuradan, e, sol üst taraftan save'i kapatıyoruz. Sonra satışa başlıyoruz burada. En düşük evi satın alıyorum. Mesela Free var burada. Free'yi seçiyorum. Şu evle takas et diyorum. beş yüz elli K'sını bana geri gönderiyor. Sonra tekrar giriyorum ev satışına. Küçükten büyüğe diyorum. En düşük otuz iki K'lık ev varmış. Bu evi bununla takas et diyorum. Bu işlemi şimdi hızlıca tekrar edeceğiz. Toplam dokuz tane ev aldım. on tane alabiliyorsunuz. Yani her seferinde beş milyon para kazanıyorsun. Bak save'imiz kapalı, ona dikkat edelim. Şimdi şunları hızlı hızlı ben buradan bir satışını yapayım. Yani tam oyuna saatlerimizi gömerek para kazanabiliyoruz. Hani Kosatka glitch'i olsun, banka satışları, şirket satışları, night club'lar. Ama yani bir yerden sonra artık, e, oyun oyun olmaktan çıkıyor ve sabah sekiz akşam beş mesaisine dönüşüyor. Yani bir yerden sonra insan şey diyor, lan yeter. Lan iki tane kıytırık araba alacağız. Oyun içi araba hani. Onlarla bir şey yapacağız. Arkadaşlarla takılacağız diye lan çektiğimiz derde bak. Saatlerimizi gömüyoruz bir tane kıytırık bug'lı bir oyun için. Evet abi, satışlarımızı yaptık. Sağ üst tarafa bakarsak, hatta şöyle bakalım. elli dokuz milyon paramız var. dokuz milyon geldi. Şuradan alt tuşuna basılı tutuyorum. Sol tuş. Ha, S C ile de olur. Dur, S C ile göstereyim isterseniz. S C. Şuradan online tıkladıktan sonra şurada Quit to Story Mode var. Bunu tıklıyoruz. Enter diyoruz. Save'imiz sol üstte, dikkat edin, hala kapalı.
Story moda geçişimizi yapıyor. Zaten yükleme ekranı falan hiç yok gibi bir şey. Hemen geçiş yapıyor. Şimdi burada kısa yol tuşuyla save açıyorum. Sol üst tarafta enabled yazdı. Tekrar E S C yapıp online'a geçiş yapıyorum. Play G T Online, Invite sezona geçiyorum. Hızlı bir geçiş olması için Invite'e geçiyorum. Public'te de olur, hiç fark etmez. Sürekli gir çık yaptığımız için hızlı olması daha önemli. Kosatka'da başlamamızın hiçbir önemi yok. Herhangi bir yerde başlatabilir. Benim karakter en son burada olduğu için buradan başlıyor. Ee, buraya geldikten sonra tekrardan kapatıyorum. Sol üst taraftan No Save'i Disable yazdı. Telefona yine giriyorum. elli dokuz milyonumuz hala burada. Apartmana giriyorum. Tekrar düşükten büyüğe satışlar, tekrar evler buraya geldi. Şu anda oyunda en iyi glitchli olarak para kasmanın yöntemi bu. Yani bir saat takılsan muhtemelen iki yüz milyona yakın parayı kaldırırsın. Zaten oyunda çok fazla para harcanacak şeyler var. Evet. Tahminimce, yani kendi geçmiş deneyimlerimden de söylüyorum. Aşırı bir şekilde zengin davrandığın zaman en fazla oyunda beş yüz milyon para harcıyorsun. O da yani uzun süre boyunca. beş yüze bile yaklaşman için bayağı har vurup harman savurman gerekiyor. Şu satışı da yapayım. Videoyu öyle sonlandırayım. Okey dedik. Hem çift dikiş olur. Tekrar tekrar başa dönmezsiniz. Şöyle enter dedik. Kapattık. Alt tuşuyla geçiyorum ben, daha kısa oluyor. Offline'a geçtim. Muhabbet bu şekilde. Cümleten hayırlı olsun. Ya zaten bilinen bir şeydi. Ama hiç Türkçe rehberi yoktu.
Man, this shit bomb.
Bu da Türkçe rehberi olmuş olur.